Bir sonraki durak kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle neler yapıyoruz?
Hı.
Aldığımız sehpayı
Aman yahu büyük yapmayın, iyiyim ben. Beni bırakın.
açılımını yapıyoruz.
Ya Ferda bana yardım edecektim akşam kına için, o kaldı ya.
Bir yandan da Leyla'yı izliyorum.
Serap'ın kınası hayatım kimin olacak?
Leyla'yı mutlaka izleyin. Reklam değildir ama çok güzel, çok miko bir dizidir.
Babacığım geleceksiniz siz de değil mi? Erkek tarafında eğlenirsiniz hep beraber.
Civan gelmeyecekti peki?
Allah'ım elimizi yüzümüzü bulaştırmadan yapalım şunu ya Rabbi.
Ben fotoğrafını gördüm. Lan hal olsun sana. Ay oğlumun kıymetini sayende bütün insanlar anladı. Aman anneciğim ben ne yaptım ya? Onu. Bir de bir şey söyleyeyim mi baba? Böyle şeyler ününe ün katar Tufan'ın. Ben öyle düşünüyorum, öyle düşünmek istiyorum.
Evet, bravo. Sen olmasaydın ne olurdu bilmiyorum vallahi.
İnanın.
Evet tamam.
O mevzuyu çocuğa tokadı vurmadan evvel düşünecek.
Yani yorum yapmadan tamam demiyorsun yani. Bir şey orada yoksa aynı dolaptadır.
Ters koy.
Kızım bir karışık bir şeyse içme istersen ha. Mideni bozabilir. Nikahta gideceğiz ya da. Ay canım ne olacak? Ne güzel bitki çayıymış işte. Anksiyeteme de iyi gelirmiş. Tabii.
Tamam ya.
Tanem.
Ay, midem bulandı.
Güzel gözlü kızım benim.
Midem bulandı. Yok ya. Kötü. Çok kötü. Ne yapıyorum?
Nasıl bu güzellik Allah'ım. Mis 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 mis.
Bazen çok kabayım. Bazen çok kıskanç bir kadınım çünkü kocamı seviyorum. Ama yani
Selamünaleyküm dostlar. Şimdi dışarıya çıktım. Hazırlandım böyle bir güzel. Ondan sonra on bir geliyor biliyorsunuz. Her zaman bir şaka <laughs> Dallar gözüme girecekti.
Hocam ya
Şimdi <clears throat> dışarıya çıkalım dedik. Bilmiyorum, Konyaaltı'na mı gidelim dedik. Yürüyüş yapsak biraz diye düşünüyoruz. Bir Konyaaltı'na gidelim diyoruz. Demişiz. Ondan sonra ya da yürüyüş yapmak için. Konyaaltı olabilir. Deniz havası. Normalde bugün çıkasım yoktu ama dedim ki kendine gel, toparlan. Biraz yürü, hava al. Biliyorsunuz dışarı çıkmak da para. Bu memlekette artık her şey para. Ama adım atıyorum, para vermiyorum. Şimdi bir Konyaaltı'na doğru gideceğiz ama yürüyerek gidelim diye düşünüyoruz. Bakalım. Mustafa orada. Aslında çok iyi değil, onun çok bir morali yok. Çok bir şey de söylemek istemiyorum. Özel olduğu için. Ona da moral olur. Biraz yürürüz, hava alırız diye düşünüyorum. Normalde bugün Ebru'larla çıkacaktık. Hani böyle aslında kesin bir şey değil tabii ki ama ee, onun o da hastaymış. Az önce konuştum. Hasta olduğu için çıkmayacağım dedi. Ablası da gelecekti normalde. Biraz oturacaktık bir yerlerde bir şey falan içeriz diye düşünmüştük. Ee, burada araba sesleri geliyor. İyi değilim deyince biz de e, çarşı tarafında gitmekten vazgeçip dışarıya çıkıp bari yürüyüş yapalım dedik. Hava alalım dedik. Kültür tarafından yürürüz. Yürümek iyidir, faydalıdır. Limonlara bakın. Çok güzel değil mi? Antalya'da biliyorsunuz limon ağaçları, turunçlar, mandalina ve portakallar meşhurdur. Çok ses var ya.
Hı hı. Geldi. Minik minik dünyalar. Acıkmış canım benim. Yoksa pek yaklaşacağı yoktu. Gel gel gel, korkma. Diğeri daha korkak. Biz uzaklaşalım yesin. Dönerciye geldik arkadaşlar. Biraz yürüdük. Kültürdeyiz şu anda. Öyle. Sen çok güzelsin. Aman. Ne? Fıstık.
Sanki bizim için burayı kapatmışlar gibi kimsecikler yok.
Anam karga yanıma geldi. Gel gel. Gel sana ne vereceğim gel. Bakalım. Badem versem yer mi? Ah. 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 Aa, aldı ama yiyecek mi bilmiyorum. Hmm. Yiyor. Sen de mi istiyorsun? Gel gel. Ha, biraz sert olduğu için.
Güzeldi.
Ah.
Ve bak.
Hmm. Ah. Yemedin ama orada var. Niye yemiyorsun? Sıkıldı artık, yemek istemiyor. Hı. Ya sen niye bizi bakıyorsun? Ha? Al. Gel gel al.
Denizden su içmişler, ıslak her yer.
Korkma. Hı?
Denizden su içmişler.
Hı. Bu acıkmış al.
Ah.
Aa, gofresi de kırıyor. Çok çok büyük yapıyorsun. <laughs> Korkma korkma. Arkadaşlar bugünlük vlog bu kadardı. Plaja geldik, oturduk, burada biraz dinlendik, müzik dinledik. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.